Büyük Plan kanalından selamlar. Rusya-Ukrayna savaşında heyetler üç yılın ardından tekrardan İstanbul'da bir araya geldi. Bunun yanında İran ve Avrupa ülkelerinin nükleer müzakereleri de İstanbul'da yapıldı. Türkiye'de küresel meselelerde diplomasi üssü haline geldi. Güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer şunları söyledi: bu savaş ya burada bir geçici ateşkesle nihayete erecek ya da yayılacak. Yayılma ihtimali var, durmayacak yani yerinde. Ya büyüyecek ya duracak. Tam da bu noktada Türkiye çok kritik bir süreç yönetiyor. Burada tabii Türkiye'nin arabuluculuğu, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın her iki taraf üzerindeki etkisi, hem Türkiye'nin hem Sayın Cumhurbaşkanımızın liderlik etkisinin her iki taraf üzerinde bir baskı oluşturması buna bir araya getiriyor. Bir de tabii Sayın Putin'in Türkiye'yi işaret etmesi çok anlamlı. Yani İstanbul'da olsun. Niye? Başka ülkeye güvenmiyor. Başka ülkede bir takım entrikalar olmuştur. Mesela giden heyetlerin başına bir takım işler gelmiştir, başka şeyler gelmiştir, çok farklı noktalar ayrılmıştır. Ama burada Türkiye'de öyle bir şey yok. Türkiye'de dosdoğru dimdik bir süreç işletiliyor. Dünyada İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Birleşmiş Milletler adı altında bir küresel sistem kuruldu. Birleşmiş Milletler'in görevi dünyada huzuru, barışı, istikrarı sağlamak, savaşları önlemek. Fakat hem Birleşmiş Milletler, NATO ve Avrupa Birliği gibi diğer uluslararası kuruluşlar, bırakın onu onun ötesinde İslam İşbirliği Teşkilatı, Batı Afrika Birliği gibi kuruluşlar içi boş bir tenekeye döndü. Dünya istikrarsızlığı kaldırmaz. Ne oldu? Güç merkezleri artık bu işe soyundular. Güç merkezleri kendi jeopolitik hinterlandında yani bahçesinde ya da etki alanında çatışmaları önleyecek bir pozisyon. Güç merkezi kim var burada? Türkiye. Türkiye artık milli güç kapasitesi son derece yüksek, Cumhuriyet halkının en yüksek seviyesinde ve bölgede en güçlü ülke. Böyle olunca da artık herkes diyor ki Türkiye lütfen bizi barıştırır mısın? Ya da şu şeyi halleder misin? Buraya aracılık eder misin? Çünkü güvenilir bir ülke bile. Hatta burada söyleyeyim, artık dünyanın yeni Cenevresi İstanbul olacak.